Anladık.
Hadi yallah. Bir. Bu bir.
Anne senin için Allahu Ekber.
Ama şu aradan atlasınlar da.
Onunu sikeyim, tam patlıyordum var ya, tam patlatıyordum baba.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana.
Tabii abi.
Mert ben ölümü göze alıp seni kurtaracağım lan.
Tam böyle, Patlattım
yat. Yat.
En büyük o mu bilmiyorum ama.
Yat.
Çok büyük.
Davut'un arka kasa patladı gençler, kusura bakmayın, hemen bir yenileyip geliyoruz. Hem pit stop giriyor Davut.
Hemen, hemen.
Baba.
Ya az daha info ver.
Ananı- Önümü görmedim ya, önümü görmedim.
Geri zekalı.
Tüh ya, çakallar buraya akıl etmiş.
Davut. Niye konuşmuyorsun Davut? Davut. Davut sesin gelmiyor Davut.
Davut bir öldü.
Davut. Davut. Ben geldi sağ...
Yani.
Gel öldü.
Oğlum ölüşüm çok komik. Götüm kıvrılmış böyle ölmüşüm amına koyayım ya.
Bak bunu deneyin, çok güzel. Ah.
Ben
Evet arkadaşlar, Davut OnlyFans linki açmış. Hayırlı olsun.
Oo, ne diyor?
Bilmiyor muydunuz?
Mert geldi.
Yo, o bir...
Has
Abi dört de olabilir, dört de olabilir.
ya.
Dörttü galiba.
Hele tabii.
<laughs> Esat o neydi?
Allah onun belasını versin.
Aha. Azra Mengi neredesin sen?
Lan.
Hayır.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Geri zekalı Esat.
Az daha gidiyor. Esat! Esat senin Allah'ını... Güzel. Evet saygı sevgili YouTube seyircileri. İkisinin de amına koymaya geldim. Çatır çatır affetmeyeceğim bu sefer çünkü arabayı da Cyclone alacağım.
Bu Oyda.
Hayır. Çatır çatır affetmeyeceğim.
Zeynep falan yap ya.
Ananın amı.
Oo, Bengi uçur, Bengi uçur, Bengi uçur, Bengi uçur, Bengi uçur. Ay Bengi Bengi.
Yamyamlığa da başlamış. Yamyamlığa da başlamış. Harbi voice mode da kullansa var ya çok feci.
Mert, Mert yapma, Mert, Mert Mert, Mert. Şimdi Mert abi bok gibi sürüyor. Önüme kırıyor. Anladın? O, Mert abi Suriye'den almış aracı.
Bir şey olur.
Araba fren tutmuyor. Araba fren tutmuyor. Ay baba. Sen de çekil Davut.
Ya at artık şu Davut'u ya.
Tampon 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 yap tampon yap tampon yap. Tampon yap. <laughs> Aha.
Hayır.
<laughs> Bak. Lan. Of.
İki düşüyordu ama.
Şu an onlar birbirlerini yesinler. Ah!
Ya geri zekalı.
İki
Mert bak bu düşmanlığı bırakmamız lazım.
İkisi de mal olduğundan dolayı iki mal e, kendini aşağı attı.
İkisi de düştü
Tarladan indim hocam. Bence Bengi alır ya. Of. Peki gel.
Hayır ya.
Bengi sen malsın bu arada.
Görüşürüz arkadaşlar. Yayını kapatıyorum. Bay bay.